Evet arkadaşlar, dişimiz çıktı, yavrularını doyurdu. İleride bir kedi var. Saldırma, hayır gel. Hayır. <laughs> Arkadaşlar kedi psikopat. Baksanıza nasıl saldırdı köpeğe. Ne oldu kedi? Bak ekmeğini gitti aldı oradan. Gel. Gelin bakalım, gelin gelin gelin. Yavrular karınlarını doyurdular. Emzirdi annesi az önce. Gel gel. Ne oldu, sen niye geldin? Bakın arkadaşlar, güzel bir köpek yani. Simit kuyruk. Hasarları düzgün. Gel gel gel. Karınlarını doyurdular, uyuyacaklar herhalde arkadaşlar. Daha fazla rahatsız etmeyelim. Annesiyle biraz gezelim. Bakalım gelecek peşimize. Gel kızım, hadi gezelim gel. Burayı kapatalım. Gel kızım gel. Gel. Evet, geliyor peşimize. Arkadaşlar bu köpeğimizi yeni aldığımız için daha isim de koymadık. Şimdi ne isim koyalım bu köpeğe? Yorumlarda belirtin. Hoşumuza giden bir ismi, en çok beğenilen ismi koyarız. Gel kızım.
Arkadaşlar size güzel görüntüler yakalamak istiyorum çünkü bizim burası böyle biraz yılanlar falan yakalamış geçen babamlar. Hem zehirli yılan olsun, kör yılan olsun. Canlı yılanlar yakaladılar yani. Yani tabii ki uzaklaştırdılar. Öldürmediler yılanları. Onlara rastlarsak size de çekmek istiyorum. Biraz tehlikeye giriyoruz ama yapacak bir şey yok. Kızımız geliyor bize gezmeye. Arkadaşlar rüzgar var biraz da. Ben videoyu dondurayım, rüzgar olmayan bir yerde devam ederiz. Evet arkadaşlar, rüzgar olmayan bir yere geçtim. Videoya devam edeyim. Bizim yavruların babasının oradan geçtim mi? Babası yok. Herhalde çok güneş var diye yatıyor. İşimiz de burada. Gel. Şimdi benim baronu aldığım yere doğru, benim ölen köpeğim vardı baron. Onu aldığımız yere doğru gidiyoruz. Yani yılan mılan buralarda çıkabilir arkadaşlar. Ne gidiyor? Burada da şu köpekler olmasın. Gel gel gel. Gel.
Arkadaşlar yürüyüş falan çok güzel hayvanın. Yaksın. Bak burada çok saldırgan bir köpek var. Benim arkadaşımı ısırmıştı. Hayda, kapısı da açık arkadaşlar. Vallahi yer bizi. Onun da yavruları vardı. Benim baronu aldığım yer burası arkadaş. Tavuk çiftliğinde annesi güzel bir akbaştı. Hiç gitmek istemiyorum, ısırılmak istemiyorum arkadaşlar. Kapısı da açık oranın. Arabayla falan anca geçerim o tarafa. Saldırıyor köpek. Evet, kediyle yan yana. Kediyle oyun oynuyor arkadaşlar bak. Birbirini tanıyorlar demek ki. Bak sevdim bu huyunu. Kediye saldıran köpeği sevmem. Benim Bozkız da öyle. Salıyorum. Geçen tasmayla götürüyordum. Kedi pusmuş kaldırıma. Kedi bir zıpladı Bozkız'a vurayım diye. Bozkız sesini bile çıkarmadı arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadı yani. Ne korktu ne de saldırdı. Dokunmadı kedi. Arkadaşlar hava acayip bir sıcak. Yürümekte zorlanıyorum o kadar yani. Köpekler de yok yani. Aşağılara inmemiz lazım. Orada da saldıran bir dişi var. Bana da kim besliyor hiç yani yemek verdiğim halde bana saldırıyor arkadaşlar. Öyle bir köpek. Benim baronun annesi de çok güzel bir akbaştı. Onu da kurtaramadık. Barınağa vermişler. Tavuk çiftliğindeki adamlar. Şurada güzel bir köpek ya.
Arkadaşlar şu an bayağı bir sıcak. Yürümeye halim kalmadı. Akşama doğru başka bir videoda çekerim. Akşam serininde hem köpekler de dışarıda olur daha çok. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Video like atmayı, video like atıp <laughs> hep karıştırıyorum. Abone olmayı unutmayın. Köydeki videoların devamı gelecek. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. İşimiz geldi. Yavruların annesi. Burada da köpekler var. Mevzu çıkacak büyük ihtimal. Hayır. Hayır. Buraya gel. Buraya gel. O dişi döver arkadaşlar bunu. Orada bir dişi var kocaman. Yavruları var ya bir de. Daha çok korumacı. Öyle öyle öyle. Hayır. Hayır. Babam kovalıyor. Gel buraya. Evet arkadaşlar. <laughs> Kocaman köpeği kovaladı. Yavruları var. Bayağı korumacı oldu. Onları da yakından çekmek istiyorum. Gel. Bu da boz çoban köpeğine benziyor arkadaşlar. O dişi güzel. Vücut boz çoban. Kuyruk falan. Kafa da benziyor da biraz daha dudaklı olsa bir de gözleri pörtlek, güzel değil. Ama güzel yani. Anadolu çoban köpeği diyebiliriz.
Evet, diğer tavuk çiftliğinin oraya geldik. Ha, evet arkadaşlar, o büyük köpeklerin evi burasıymış. Buraya girdiler. Burada bakıyorlar onlar.